Kontak kapamadan ziyade e, bazı sorunları aşamamanın neticesinde yetkililere bir mesaj verebilme amacıyla bütün balıkçı arkadaşlar e, bir karar alarak salı sabahına kadar denize çıkmama kararı aldık. Çünkü son yapılan zamlar, mazota gelen zamlar, ekonomik e, şartların ağırlaşması, işte kullandığımız her türlü koliden tut ağa kadar gelen zamlar bizi şaşırtmıştır. Ee, bunun sonucunda balık tutamıyoruz. Tutsak bile tuttuğumuz balığın satışından sonra elimize sadece zarar kalıyor. Ben iki tane yirmi beş kişilik personel gırgırın sahibiyim. Burada ufak teknelerimiz var. Balık işi bizim aile işimiz ama ömrümde altmış üç yaşındayım. İlk defa bu kadar zorlandığımızı hissediyorum. Böyle giderse Ocak ayında e, tamamen tayfalarımızı paydos ettirip balık avlanma işini sonlandıracağız. Çünkü artık başa çıkmamız mümkün değil. Maliyetler bizi çok aştı. Herhangi bir desteklememiz yok. Bunun sonucunda da tuttuğumuz balıktan tutmuş olsak bile yine zarar ettiğimiz için balık avcılığını sonlandıracağız. Etin yüz lira, tavuğun elli lira olduğu bir dönemde bizim balığımız hala on beş lira, yirmi lira, yirmi beş liradan satılmaktadır. Bu da halkın en ulaşa-, ucuz ulaşabileceği protein kaynağıdır. Ama bu protein kaynağında maalesef artık tutup halkımıza sunamayacak vaziyete geldik. Ee, Sayın devletimizden bu konuyla ilgili acil olarak çözüm bulmasını, bir yol göstermesini istiyoruz. Balıkçılık biterse e, her şey biter. Çünkü e, balıkçılık aynı inşaat gibi, e, otomotiv sanayi gibi sadece balıkçılık olarak görünen ama yanında çalışanlarıyla, satanlarıyla, buna tedarikçisi olan mazotuyla, nakliyesiyle bilmem çok büyük bir aile. Bu ailenin durması demek hem işsizlik hem de e, büyük problemlerin olması demek. Lütfen bize yardım etsinler.